Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun ana temel konularından bir tanesi A I. Yani günümüzün yapay zekası ile beraber yapay zeka eşliğinde özellikle oluşturulan online danışmanlık sistemi. Evet, son günlerde inanılmaz rövanşta olan bu düzenden biraz bahsetmek istiyorum. Bununla beraber de idman sonrası beslenme, idman sonrasında supplement kullanımı gerçekleri ve aynı zamanda idman, idman bitiminde ne yemelisin, ne yememelisin, nelere dikkat etmelisin ve bunun sürecinde de supplement gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu noktasına da biraz değinmek istiyorum. Ama ilk başta şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen konuya biraz geçeyim. Konunun temel özetine baktığımız zaman özellikle salonlara gidiyorum ve salonlarda şunu görüyorum. A I sisteminde oluşturulan yapay zeka eşliğinde yazılmış olan programları okuyorum ve öğrencilerin veyahut da oradaki salonların veyahut da eski danışanlarımın veyahut da şu andaki danışanlarımın bana sormuş olduğu en büyük soru. Hocam, yapay zekada yazılmış bir program işe yarar mı, yaramaz mı? Arkadaşlar, açık ve net söyleyeyim. Beş para etmez. Neden mi beş para etmez? Buraya sağa sola birkaç tane örnek koyarım ama ya koyar mıyım onu da bilmiyorum ama şöyle düşünün. İşte bir figür koreografisi oluşturmaya çalışıyorum. Kendimle alakalı. Bu kendimle oluşturmaya çalıştığım figür koreografisinde veyahut da resim koreografisinde parmaklar eksik. Veyahut da bacak bir yerden çıkmış, kol bir yere gözüküyor. Veyahut da daha farklı esasında asimetrik bozukluklar var. Veyahut da yüz hatlarınız biraz siz anlatırsanız hiç benzemiyor kadar gidebilir bu iş. Fakat hiç benzemiyor olması zaten normal. Fakat bu süreç içerisinde şöyle bir gerçek var. İşte tam da yazılan programda bununla eşdeğer. Otomatik olarak internet sayacı içerisinde Google'ın altyapısında depolanmış olan programları esasında sana sürüyor. İşte cutting programı, işte lean bulking veyahut da işte buna benzer definasyon süreçleriyle veyahut bulking süreçleriyle alakalı plan programlar size yazıyor. İşte P P L'den bahsediyor. İşte esasında tek bölge çalışma, full body çalışma veyahut da buna benzer yönlendirmeler. Hatta daha da detayına giriyor. Diyor ki şu idmanda daha sert çalış, bu idmanda daha yumuşak çalış. İşte şu, şu sete girdiğin zaman daha odaklı çalış, bu sete girdiğin zaman pek fazla odaklanmana gerek yok ama o gücü sarf etsen yeterli gibi önerilerde bile bulunuyor. Peki işte buradaki çıkarım da şu esasında. Arkadaşlar, size özel, sizi gözlemleyerek veyahut da vücut analizi yaparak veyahut da anatomik yapınıza, kas yapınıza göre bir program gelmiyor. Şimdi genel itibariyle online P T'nin ana hedef konularından bir tanesi şu. Ben üyelerime paket servise baktığımız zaman bir tane paket gönderiyorum. Bu paket esasında bizim ilk başta sisteme alışma, yani rutine alışma standart bir paket.
Bu paketin amacı esasında sisteme bağlı kalıp kalabilme ve aynı zamanda benim gözlemlerim neticesinde senin bana dönüşünle beraber, feedback'le beraber, yani geri bildirimle beraber benim sana söyleyeceklerim işi değiştiriyor. Yani buradaki örnek veriyorum yüz kişiden yüzü örnek veriyorum aynı paketi aldı. yüz kişi dönüş yaptı. yüz kişinin geri bildirimi farklı oluyor. Ve bu geri bildirimden sonra sen artık evrim geçirmeye başlıyorsun. İlk başta bunu anlamakta fayda var. Yani sen gelişim sürecinde esasında geri bildirimlerinle beraber değişmeye başlıyorsun ve ilerlemeye başlıyorsun. Esasında süreç bu. Çünkü bunun belli bir temel başka bir prensibi yok maalesef ki. Maalesef ki A I sistemi de burada patlıyor. A I sistemi ezbere dayalı içeriklerde, özellikle metin şablonlarında vesaire birçoğunda iyi olsa da içine girip muhakkak ki değiştirmeniz gerekiyor. Muhakkak iki ufak nüansa muhakkak eşlik etmeniz gerekiyor ve bununla beraber o değişkenliklerle beraber gözden geçirdiğiniz bütün temel prensiplerle beraber yeniden bir oluşum paket çıkartıyorsunuz. Esasında yarı yarıya yüzde yirmi A I, yüzde yetmiş sizin desteğinize çıkmış bir içerik oluyor baktığınız zaman. Bunun için de ben A I'de yazılmış olan hem beslenme planlarına hem de aynı zamanda idman programlarına kesinlikle katılmıyorum. Bilginiz olsun. Ama bununla alakalı deneme yanılma yöntemi yapabilirsiniz. Birçok program elde edebilirsiniz ve bununla beraber bu süreci kendinize yansıtabilirsiniz. Bu apayrı bir nokta. Bugünkü temel konumuzun ikinci konusu özellikle idman sonrası beslenmede neler tüketmeniz lazım, neler yemeniz lazım, nasıl hareket etmeniz lazım. Özellikle hipertrofi sürecinde veyahut da kas kazanımı veyahut da diyet süreçlerinde arkadaşlar, diyetten kastımız da cutting sürecinden bahsediyorum. Daha da kilo verme, kas hacmini koruyabilme sürecinden bahsediyorum. Bu noktalarda dikkat etmeniz gereken şey şu. Kalori meblağınız ne kadar? Bu meblağ içerisinde özellikle hedefinize göre hareket etmeniz gerekiyor. Bulking sürecindeyseniz karbonhidrat ağırlıklı protein eşlerine baktığınız zaman da kas hacminizi koruyacak, yine kalorinizi aşmayacak bir protein dengesi sağlamanız gerekiyor. Cutting sürecine geçtiğiniz zaman da karbonhidratı kısmanız, karbonhidratın kıstıktan sonra protein oranını arttırarak hareket etmeniz gerekiyor. Ve bu süreç içerisinde idman sonunda ilk başta enerjiniz düşükse karbonhidrat dengesini kuracak, kaloriyi yine aşmayacak bir karbonhidrat hesabıyla beraber tüketeceğiniz bir karbonhidrat ürünü seçmeniz lazım. Ve bununla beraber tuzunuzu eksik etmemeniz ve bu süreç içerisinde hafif yağınızla beraber yanınıza eklediğiniz güzel bir protein öğünüyle esasında olayı kapatmanız lazım. Peki idmandan sonra hangi supplement ürünlerini kullanmanız lazım ve supplement ürünleri gerçekten işe yarıyor mu?
Arkadaşlar supplement ürünleri başından sonuna kadar işe yarıyor. Çünkü idmandan sonra eğer düzenli olarak B C A kullanımına, E A kullanımına veyahut da glutamin kullanımına, özellikle bu üç ürünün kullanımına dikkat ederseniz hem recovery süreciniz hızlanacak hem de aynı zamanda bir sonraki idmana daha hazır, daha istekli, daha motivasyonunuz yüksek ve daha iyi bir şekilde yenilenmiş bir proporsiyonla kas hacmiyle çıkacaksınız idmana. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Siz idman sonucunda sonunda muhakkak bir B C A, glutamin, E A, buna benzer ürünler bana soracak olursanız tüketmeniz gerekiyor. Neden mi? Çünkü recovery sürecini hızlandırmanız lazım. Ama bu da tabii ki bütçenizle, hedeflerinizle biraz orantılı gitmek zorunda. Eğer tavuğunuzdan kaçıp, etinizden kaçıp veyahut da balınızdan kaçıp, daha doğrusu protein oranınızı yiyecek, yiyerek almanızı etkileyecek bir opsiyon varsa burada supplement'te bana soracak olursanız para ayırmamanız gerekiyor. Bu supplementin işe yaramadığını göstermiyor. Burada siz bütçenize göre hareket etmek zorundasınız. İlk önce yemek yemek zorundasınız. Yemek yerken de ilk başta çiğneyerek, ondan sonra sindirim sisteminizi hızlandırarak, metabolizmayı hızlandırarak ve bununla beraber besinleri doğal yoldan demeyeceğim ama yiyerek yemeği öğrenmeniz ve aynı zamanda besinleri buralardan ve amino asit değerlerini buralardan ve kreatin değerlerini buralardan almanız gerektiğini öngörüyorum. Ve bununla beraber ekstra bir bütçeniz varsa da ilk etapta özellikle bana soracak olursanız glutamin, ikinci parametre B C A, üçüncü parametre A A. Yani burada gerçekten sizin ön plana çıkartacak, gelişimini hızlandıracak ve her idmana gittiğiniz zaman performansı arttıracak ürünler bu üç ürün. İşe yarıyor mu? Yüzde bir milyon yarıyor. Belli yağ oranlarına düştükten sonra L-karnitin tarzı ürünleri kullanabilirsiniz. Ve gerçekten C L A tarzı, L-karnitin tarzı ürünler de bana soracak olursanız on numara işe yarıyor. Ama bu oran babında baktığınız zaman yıllık baz diliminde ben geçmiş videolarımdan da belki hatırlarsanız direkt olarak yüzde on, yüzde on beşe kadar fark ettirebiliyor. Ki bana soracaksınız yüzde beşlik fark bile muazzam bir etki yıllık baz alındığında. Çünkü yüzde beş faktör demek sizin yıl sonunda inemediğiniz o iki iki buçuk kiloyu inmeniz demek. yüzde on beş demek inemediğiniz altı kiloyu, yedi kiloyu, sekiz kiloyu aşağı çekmeniz demek. Ve bu eforu sarf ederken ki bu ürünleri kullanırken ki size ver-, verdiği motivasyonla beraber sizin hem içerideki yağ asitlerinizi, özellikle vücudunuza yağ asitlerinizi daha düzenli olarak kullanmanızı, özellikle, özellikle bu tarz ürünleri kullanırken de kalori hesabı yapmanıza bence ön ayak olmuyor değil arkadaşlar. Bu da apayrı bir konu. Peki Genel itibariyle bir özet geçersek, E, ilk önce yapay zeka düzenine baktığım zaman yapay zekada oluşturulmuş olan programlar işe yarıyor mu? Bana soracak olursanız ya, yaramıyor. Peki antrenman bitiminde biraz önce de bahsetmiş olduğum üzere bulking sürecindeyseniz karbonhidrat ağırlıklı proteini normal kalori hesabını aşmadan kullanmanız ve yağ oranınıza dikkat ederek daha çok çok minimal bir şekilde yağ oranı tüketiyor olmanız gerekiyor. Bununla beraber genel itibariyle cutting sürecindeyseniz karbonhidratı kısıp yağı kısıp buradaki yağ ile karbonhidrat dengesini eşitleyebilirsiniz bu arada. Her iki eşit oranda da hem karbonhidrat hem yağ tüketip üzerine protein oranı arttırarak da tüketebilirsiniz. Bu size inanılmaz bir katkı sağlar. Bu da apayrı bir konu ama bunların hepsi kişiseldir. Bu da apayrı bir konu ama literatürde sizin beslenme düzeniniz otomatikman bunu yönde gitmek zorunda. Ve her idman, her süreçte, her hafta, her iki haftada bir, her ay düzenli olarak özellikle kalori hesabınızı da düzenlemeniz ve ona göre besin tüketiyor olmanız lazım. Her besin ayarlamanızı yaptığınızda da düzenli olarak idman rutininizin şiddetini de ona göre ayarlamak zorundasınız. Bunu da sakın unutmayın. Esasında buradaki en büyük triklerden bir tanesi de bu. Evet, bununla beraber arkadaşlar işin kısa özetine geldiğimiz zaman supplementlerde işe yarıyor mu? Kesinlikle işe yarıyor. Bunu düzenli olarak kullanımlarda çok net fark ederseniz bir yıllık düzende on iki aylık dilimde her ay düzenli olarak bu saymış olduğum üç supplementi direkt olarak tüketin. Zaten aradaki farkı görürsünüz. Bir yıl kullanın, bir yıl kullanmayın. Bu yatırımı kendinize emin olun yapın. Besinlerden kesmeden. Bu da apayrı bir nokta. Aradaki farkı çok net bir şekilde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda beslenme rutinleri, supplement rutinleri, idman rutinleri alakalı videolar gelmeye devam edecek. Özellikle on on üç gündür video atmıyordum. Bu hafta özellikle minimumda üç tane video atmaya gayret göstereceğim. Lütfen kanalımı takip etmiyorsanız takip etmeyi, aynı zamanda videomu beğenmediyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Lütfen rutinlerinizi aksatmayın. Hoşça kalın.